OzoQuiz'de yapılan test ve sınavları değerlendirmek için birden fazla rapor bulunmaktadır. Sınav sonuçları seçilen sınavın öğrenci bazındaki genel durumunu gösterir. Yine detay sayfasından da soru bazında da inceleme yapmak mümkündür. Sınav analizi ise yine sınavın derse ve konuya göre oranlarını, doğru yapılma sayılarını verir. Soru analiz raporunda ise yine seçilen sınavın sorulma sayısı, doğru yapılma sayısı, yanlış yapılma ve boş bırakılma sayıları ve oranları soru bazında gösterilmektedir. Sınav ortalamalarında öğrencilerin şimdiye kadar katıldıkları sınavlar ve toplam doğru yanlış boş sayıları, sınavda kalma süreleri, tüm sınavların ortalamaları da yine bu raporda gösterilmektedir. Sınav log raporu ise öğrencilerin sisteme giriş ve çıkış tarih ve saatleri ve kalma süreleri gösterilmektedir.